Ha buradan bu yüzden, buradan buralar yapılır, ne yapılır? Buralar yapılır. Oradan yapılır, istimlak edilir. Devletin gücü, devletin gücü vardır. He. Ha, düşer evet, ileride şimdi gelmiyor ama ileride gelebilir. Ya gerekirse taşınmalı ya. Burada taşın, selin altında kalmasına, taşın altında kalmasına taşınması lazım. Şimdi da gelmedi ama ileride gelebilir. Şu anda gelmedi. Ya gerekirse dibiden bize bir ev yer verirse verirler. İsteyen alır, isteyen gider. Ta tehlike arz ediyor tabii ki. Şimdi, şimdi şu anda tehlike arz etmiyor ama şu anda ileride tehlike arz ediyor. Ama ileriden hiç belli olmaz. Bazen kopar gelir. Ama ne zaman gelir? on sene sonra mı gelir? beş sene sonra mı gelir?
E, köyümüz giden sene altı Şubat depreminde buralar büyük oranda sarsıldı. Biz de bu atmosferin içerisinde olduğumuzdan dolayı büyük bir korku içinde yaşadık. Devletimiz eğer ki uygun görüyorsa, o kayalıkların da büyük tehlike arz ettiğini öngörüyorsa, olabileceğini bugün değil de elli sene sonra veyahut da yirmi sene sonra veyahut da yarın yüz sene sonra eğer bir can kaybı olacaksa taşınsın derim. Ben bunu yüreklilikle istiyorum. Can kaybı olmasın, insanımıza zarar gelmesin. Önemli olan insan. Her şey bulunur ama insanı bulamayız. Bunu da annem kız iken en yukarıdaki evin kayalıklar dibinde olan ev. Orada bir taş gelmiş.
Bu e, evin içine girmiş. E, düşünce onlar da yan odadalarmış. Allah korumuş. İyi ki bir zarar ziyan olmamış malımıza, canımıza ve bu kazayı da o şekilde atlatılmış.
Divriği ilçemize bağlı Olukman köyünde <clears throat> iki bin yirmi üç yılı içerisinde köy muhtarımız tarafından bizim AFAD Müdürlüğümüze verilmiş bir başvuru var. Bir dilekçe var. Köyün işte altmış sekiz hane olduğu ve e, e, köyün üst bölgesinde bir bölgede e, ve eğimi yüksek olan bir bölgede kaya düşmesi e, riskinin olduğu, e, zaman zaman sel yaşadıkları, işte evlerini su bastıklarıyla ilgili afetlerin olduğunu, burayla ilgili bir araştırma yapılmasını, inceleme yapılmasını istedi köy muhtarımız. Ee, bizim teknik arkadaşlarımız da jeoloji, jeofizik ve harita mühendisi arkadaşlarımız iki bin yirmi üç yılı içerisinde üç kere giderek enine boyuna, e, hatta havadan insansız hava araçlarıyla e, bakılarak çatlaklar tespit edilerek köyde yaşayan vatandaşlarımızın e, ve konutlarımıza e, bir zarar olup olmadığını, kaya düşmesinin köye kadar ulaşıp kaya parçalarının köye kadar ulaşıp ulaşmadığını, burada mal ve can kaybı olabilecek mi olmayacak mı bununla ilgili bir değerlendirme yaptılar. Teknik bir araştırma yaptılar arkadaşlarımız. Orada bir kaya düşmesi riskimiz var. Onu netleştirdik. Ayrıyeten e, yüzey sellenmesi dediğimiz altyapı ve üst yapı hasarı yaratabilecek e, su baskınları olabileceğini de biz orada değerlendirdik. Oradaki eğim yüzde kırk ila elli arasında değişiyor ve çığ olma riski de var. Yani bu, bu eğimlerde aşırı yağış yağdığı zaman kar kütlesi akıyor. Ve biz otuz sekiz hanemizi ve bir tane de iş yerimiz var. Toplam otuz dokuz. Biz bunları hak sahibi yaptık. Yani hak sahibi olarak ilan ettik. Ama bu aşamada e, köyden e, bazı vatandaşlarımız e, taşınmaya e, karşı çıktılar. on iki hane, yani on iki hane karşı çıktı. Bir hizmet alımı yapacağız. E, çünkü bunda ciddi programlar kullanılması gerekiyor. Kaya düşmesinin etki alanlarını, işte hızını, işte çığla ilgili eğim hesapları falan yapılması gerekiyor. Sellenmeyle ilgili hesaplar yapılması gerekiyor. Orada bir önlem projesi geliştireceğiz.